Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günün ikinci videosundayız ve bu videomuzda herkesin günlerdir istediği ve bizi elli yıldız yapan teknik direktör modu taktiklerimizi bu videomuzda sizlerle paylaşacağız. Ve tabii ki bu günün ikinci videosu biliyorsunuz. İlk videoda mutlaka kaçırmamanız gereken çok güzel bir videoydu. Onu da mutlaka bu videodan sonra şimdiden izlemenizi öneriyoruz. Ve tabii ki bu videoyu da birazdan vereceğimiz taktikler için like'lar çok önemli. Herkesten like'larınızı bekliyoruz. Yorumlar, hype'lar da aynı şekilde gelsin ve o zaman bunlar yapıldıysa bu efsane videoya hazırsınız demektir. Başlıyor muyuz?
Başlayalım hocam.
Başlayalım. Nasılsın ben?
İyiyim ben hocam, sen nasılsınız?
İyiyim ben de.
Şimdi hepiniz hoş geldiniz yeni bir videomuza. İlk olarak ne yapalım hocam? Uzatmalara gelelim.
Gelelim uzatmalarımıza.
Uzatmalardan paketimizi açalım. Bir önce bakalım kaç puanımız var. Ona göre öncelik iki bin açmak olsun.
Olur.
Hani puan varsa fazla diğer on binliği de deneyebiliriz. Bakalım belki bir şey çıkar. Kaç puanımız varmış Enez hesabında?
Göreceğiz şimdi. Geliyor ve on altı bin.
O zaman açalım. Hem hafta sonu açalım hem de on binliği açalım size.
Oha.
Evet, tam ayarlanmış.
Tam ayarlamışız.
Hı-hı. Ayarlı.
Yani denk istesek denk gelmez ha. Böyle bir şey.
Gelmez.
Harbiden. Ve bakalım ilk olarak buradan. Aynen.
Mbangula.
yüz beşte başladık.
Belki çıkar be Enez hocam bin beş yüz parça.
Bakalım göreceğiz. Ama çok zor. Harbiden çok zor. Ve ooo bin beş yüz kadar değerli.
yüz yedi.
Çıkmıyor çünkü. yüz yedi falan gelmiyor. Ve son olarak da bin beş yüzü aldık mı tamamdır. Yok, olmadı.
Rafa Marin çıktı.
Aynen.
Son olarak da bu şeyi açalım bu hesaptan.
on bini mi deneyelim?
Deneyelim. Bakalım var puan.
Deneyelim. Zaten aynen.
Zaten yarın yapınca on bin puan takas, yine altı bin açarız.
Bakalım geliyor. Evet.
Hocam Esteva var bu hesapta. Bence e, ya B Ö K mi al ya?
O
B Ö K mi var değil mi?
şimdi vardır ha.
B Ö K mi var değil mi şimdi?
Göreceğiz.
Munoz yok.
Paketimizi açtık ve hemen şöyle geçelim. Sonuç olarak
İyi bak.
tamam olmuş.
Geldi X P. Mağazaya gelelim.
Mağazamıza geldik.
üç binliğimizi açalım.
üç binliğimiz, yani paketleri sıralamasına baksana. Bütün paketleri son günlerde hani açan olursa kar demişler ve getirmişler.
Sonuçta para.
Aynen öyle. yüz sekiz gen çıkardık.
Bazısı çıkardık. Şimdi Emre, Emre Aga hesabına geldik hemen hızlı bir şekilde.
Geldik.
Oradan da biraz daha Pogba hesabına geleceğiz. Orada teknik direktör modu taktiğimizi anlatacağız.
Aynen öyle.
Göstereceğiz. Ama tabii önce buradan uzatmalardan paketlerimizi açalım. Belki bir şey çıkar. Bakalım burada kaç puan varmış.
Göreceğiz.
Burada on bir bin var. O zaman direkt önce bu.
Aynen, öncelik buna.
Az önce sadece bu, diğerini açmayalım. Zaten az önce açtık, ne oldu gördünüz.
Aynen, gerek yok. İlk olarak yüz beş gen.
Mbangula'yı aldık.
Aynen öyle. İkincisi geliyor.
Gelsin. Ne geliyor?
İkincisinden de çıkaracağız.
Belki çıkar bin beş yüz parça, hiç belli olmaz.
Yok.
Çünkü bu hesap bu konuda şanslı.
Doğru.
Arka arkaya iki tane çıkarmışlığı var.
Ve son olarak kim geliyormuş? Onu da görüyoruz.
Evet. yüz beş. Bir tane yüz beş.
üç tane yüz beş aldık.
Aynen.
Şimdi mağazaya geçelim. Buradan da üç bin cevher paketimizi açalım.
Açalım.
Bakalım Arma X P'sinde ilerleme göreceğiz mi? Geldi bakalım. Var mı?
Geldi. Yok. Oo, geldi. Ne geldi?
Ama kaçtan kaç oldu göremek. Çünkü biraz bir, bir siyah ekran oldu ya biraz.
Çok hızlı geçti. Aynen. Bakalım göreceğiz şimdi.
Evet.
Hadi. Yüksek bir şey. Ee, kale değil.
Danimarka.
S N T.
Højlund mu? Højlund kaçken?
yüz on mu? Kaçgen? yüz dokuz mu?
yüz olmuş. İyi.
İyi.
İyi güzel, yine yüz on Højlund'u çıkarttık.
Çıkmayan bir oyuncu.
Şimdi Pogba hesabımıza geldik ve buradan oynaya geliyoruz.
Gayet güzel. Yes. Tıkladık.
Oynaya gelince görüyorsunuz.
Oo, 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 oo.
Görüyorsunuz yıldız şovunu, yıldız şöleni görüyorsunuz. üç tane modumuz var ve hepsinde ayrı ayrı elli yıldıza ulaştık bu ay.
Oo, o ne la? Fenasal olmuş.
Görüyorsunuz karşı atakta elli yıldız. Tek tekte elli yıldız. Teknik direktör modunda da elli yıldız olduk. Vallahi fena hocam. Bana bak şimdi burada baktığın zaman bu kadar uğraşarak ekstradan elli yıldız olarak hepsinden toplam altmış bin cevher kastık buradan.
altmış bin. Evet, böyle bir güzellik var.
Düşündüğün zaman altmış bin cevher bayağı bir müthiş bir şey hocam.
altmış. Ve şöyle bir şey diyelim. Hani elli olmanıza da gerek yok altmış bin cevher almak için.
kırk bin, hepsine, hepsine kırk olsun altmış bin cevher az.
kırk yetiyor. Aynen yani.
elli ekstra logo ve hava, bir de derece puanı için.
Logo için. Bir de hava. Aynen.
Şimdi bizim konumuz ne bugün? Teknik direktör modu taktiği. Şimdi teknik direktör modu. Bu mod en baştan şunu söyleyeyim. Ha, bu oyun tarihinde hani bütün oyunları düşünün aklınıza. Ta Tetris'ten tutun şu ana kadar en yeni çıkmış oyuna kadar oyun tarihinin gelmiş geçmiş en, nasıl diyeyim, script'te en momentumu yüksek mod olabilir. Bu modda yapmanız gereken birkaç tane olay var. İlk olarak ne? Takımın geninizin yüksek olması lazım. Şu an için elli yıldız olmak istiyorsunuz veya kırk yıldız olup on bin cevher almak istiyorsanız yüz on sekiz gen altındaysanız bunu şu anda başlasanız başaramazsınız. İmkansız. Çünkü takım geni ne kadar iyiyse bu burada kazanma ihtimalin o kadar artıyor. Ama tabii takım geni de takım geni yüksekse diye kazanacak diye bir şey var mı? Yok. Çünkü niye? Sana gelen herkesin geni şu an için çok yüksek. Bir de artık yüz on üç genlerin sonuna geldiğimiz için ve herkesin de oyuncuları aldığı için yüz on üç gen oyuncuları ne oluyor? Herkes şu an oyun düzgün oynayan en az yüz on yedi, yüz on sekiz, hatta Arma X P'sini yükseltenler yüz on dokuz, yüz yirmi gen olmuş durumda. Böyle olunca ne oluyor? Herkesin genleri aynı olunca ne oluyor? Bir kazanıyorsun, bir kaybediyorsun. Bir kazanıyorsun, bir kaybediyorsun. İki kazanıyorsun, üç kaybediyorsun. Böyle olunca ne oluyor? Seri yapamıyorsun.
Evet.
Seri yapamayınca ne oluyor? Yıldızın artmıyor. Şu an için bu saatten sonra Perşembe günü biliyorsunuz burası sıfırlanacak. elli yıldız olma olayı sıfırdan başlayanlar için çok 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 zor. Çok uğraşmanız lazım. Peki biz nasıl oldu derseniz biz direkt bu Futverse etkinliğinin ilk haftasında olduk hatırlarsanız. O zaman aralarda Videolarda gördünüz. Peki nasıl olduk derseniz, biz ne yaptık? Çok fazla aşırı derecede durmadan o perşembe günü Footwork gelmişti ya. Ondan sonra neredeyse bir hafta boyunca sürekli teknik direktör modu oynattık ve bu haftalık liderlik tablosu vardı ya. Orada en son çarşamba günü baktığımızda elli yıldız olduğumuzda iki yüz yirmi üç tane galibiyetimiz vardı. Düşünün sadece bak iki yüz yirmi üç galibiyet ve burada liderlik tablosu sadece galibiyet yazıyor.
Fena.
Üstüne bunun beraberliği var. Yenilgisi var. Nereden baksanız dört yüzden üç yüz elli dört yüz tane maç oynatmışızdır biz.
Doğru.
Teknik direktör modunda elli yıldız olmak için. Bir de bakın bak elli yıldız olduk daha etkinliğin ilk haftasında. Şu anda kaç yıldız? elli sekiz yıldız. Onun üstüne ne oluyor? Çıkılmıyor. Çünkü niye? yüz on sekiz geliyor seni yeniyor. yüz on yedi geliyor yeniyor. Sen geliyorsun yüz yirmiyi yeniyorsun. Ne oluyor? Yıldızın artmıyor. En son bu en fazla burada altmış iki mi ne yıldız olduk galiba. Ondan beridir bir üç dört maçtır falan bay kaybettirdi. Ondan sonra şu an elli sekiz yıldız. Peki. İşte dediğimiz gibi yapmanız gereken teknik direktör modunda birincisi en önemlisi takım genelinin yüksek olması ve çok fazla oynatmanız. Bir de taktik var da taktiğe de geçelim, onu da göstereyim size. Taktiğimiz şu an bu. En son gösterdiğimiz taktiğin aynısı olması lazım. Oyun, oyun kurma bölümünde hız iki, pas bir, hücum ve organize.
Aynen, buna devam ediyor.
Hücum bölümünde geldiğimizde hücum bölümünde pas iki, orta bir, şut üç ve pozisyon almada serbest. Şu savunmada pres üç, genişlik bir, saldırganlık iki ve duruşta, evet, defans hattı duruşta. Yani taktiğimiz bizim bu. İstiyorsanız bu taktiği alıp kullanabilirsiniz ama dediğimiz gibi taktikten önemli oyun bu modda kime kazandırmak istiyorsa ona kazandırıyor. Ve şu anda herkesin de geni yüksek olduğu için bu modu, bu modda yıldız kasmak isteyen, o yüzden yıldız kasma işi şu an biraz zor. Ama tabi yapmak istiyorsanız hani elli yıldızdan önemliyse kırk yıldız daha önemli bak, bizce baktığımız zaman. Çünkü altmış, kırk bin, yirmi bin cevher olsun bu T D modunda kırk yıldız olduğu zaman. Onun bir üstü elli yıldız oldu mu ne oluyor? Sadece logo alıyorsun. Bir de beş yüz derece fiş olması lazım galiba. Onları alıyorsun. Yani olay bu. T D mod tamamen şans işi. Oyun kime kazandırmak istiyor ona kazandırıyor. Bir bakmışsın. Mesela atıyorum maçlara bakıyorsunuz görmüşsünüzdür. bir sıfır öndesin. Rakip geliyor sana seksen beşte bir bir yapıyor. Aa dedik berabere kal diyorsun. Sonra bir bakıyorsun tam doksan artı oluyor. Gol atıyorsun iki bir kazanıyorsun. Veya gelip, gelip sana rakip atıyor iki bir öne geçiyor.
Ve bazen öyle bir şutlar gol oluyor ki yani diyorsun ki bu nasıl oyun? Hani ben bunu oynuyorum.
Evet. Evet.
Öyle bir şey.
Evet.
Yani öncelik burada yani F C şampiyon olmak da aslında şu an dediğimiz gibi sıkışık, her şey sıkıştığı için zor. Her şey zor ama geldiniz mi ona? on güzel. Buradan C V'nizi alıyorsunuz. Ondan sonra yirmi ve bu kısa sürede yirmiden otuz kırk yapmak çok zor.
Mesela şöyle söyleyelim. Biz Pogba hesabında ilk hafta olduk. Enes Aga ile Emre Aga'yı da kastırdık. Enes Aga hesabı kırk yıldız oldu T D modunda.
Ama Emre Aga hesabı yirmi yedi, yirmi sekiz, en fazla yirmi sekiz, yirmi dokuz oldu, daha otuz olamadı.
Evet.
Aynı hesap aşağı yukarı. Gen aynı. yüz on sekiz gen ama bakıyorsun biri kırk yıldız oldu, öteki otuz olamadı da. Tamamen biraz da şans işi, oyun sana kazandırmak istiyorsa da kazandırıyor da, onu da söyleyelim yani.
Doğru. Olay o yani.
Yani olay bu. T D modu böyle, taktik bu şekilde. En önemli olay takım geni. Takım geniniz şu an için en az yüz on sekiz gense şansınızı deneyin ve yapmanız gereken en önemli şeylerden birisi şu otomatik oynama var ya hocam. Tıklayalım, göstereyim.
Geldik.
Otomatik oynamada şu an bizde bu F C şa-, şey elli yıldız olduğum için burası böyle gözüküyor. Siz de elli yıldız seçin. Direkt olarak otomatik oynatın. Ne kadar çok oynatırsanız o kadar çok maç kazanma şansınız yüksek. Hani telefonunuzdan oynatabilirsiniz, tabletinizden oynatabilirsiniz. Yani boşta kaldığınız zamanlarda oynatarak ulaşabilirsiniz. Zaten direkt otomatik basın, siz o kendi kendine maça da giriyor. Maçtan da çıkıyor. Yükselme ödülünü de alıyor. Maç ödülünü de alıyor. Her şeyi alıyor. Bu güzel bir seçenek. Yani olay bu şekilde. Dediğim gibi biz elli yıldız zaten ilk hafta olmuştuk. Biz ilk başta kastırdığımızda sıralamada kaçtık biz? doksan falan, doksan bildiğiniz top dört bin yüz altmış dokuz, orada top doksana falan kadar çıktık.
Şimdi baksana.
Şimdi dört bin yüz daha hani elli sekiz yıldız dört bin yüz. Bir de elli yıldıza gel. Nereden baksan bir on beş yirmi bin kişi vardır en az. elli yıldız olan. Yani olay bir şekilde. Siz de bu taktiği deneyerek ve takımımızı da eğer yüksekse şansınızı deneyin. Tamamen iyi kime kazandırmak istiyorsa o kazandırıyor. Yani taktik üç aşağı beş yukarı fark etmiyor. Ha bir de şunu söyleyebiliriz. Bu modda e, dört iki dört taktiği çok iş yapmıyor.
Evet.
dört iki dört dizilişi çok iş yapmıyor. En çok iş yapan dizilişler dört üç üç atak veya dört bir iki bir iki var ya, M D O, B M D O, M O, M O'lu. dört bir iki bir iki dar. Onlar iş yapıyor. Eğer taktiğiniz bu iki dizilişi uyuyorsa, mesela sen dört iki dört oynuyorsun. dört üç üç atada geçebiliyorsun. O şekilde eğer geçişler olursa taktiğiniz aslında bu iki taktikten, iki dizilişten birini yaparak deneyebilirsiniz. dört bir iki bir iki dar veya dört üç atak. Olay bu kadar basit. Şansınızı deneyin. Oynamak istiyorsanız, denemek istiyorsanız yapın. Tabi diğer karşı atak öteki etekte o tamamen sizin el becerinizde kalmış bir olay. Ya başka bir şey kalmıyor hocam.
Yok yani bu şekilde taktiklerimizi paylaşmış olduk ve ikinci videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bay bay.